Sizce bir coğrafyanın ruhu olabilir mi? Elbette Anadolu. Kökleri binlerce yıla uzanan, her köşesi bambaşka bir hikayeye gebe coğrafya. Bugün Karadeniz'in kalbindeyiz. Ordu'nun Ünye ilçesi, Nadırlı Köyü. Her taraf yemyeşil, bereket fışkıran fındık bahçeleriyle çevrili. Bu coğrafya, tıpkı her yerde olduğu gibi, kendine has yaşam öykülerini saklıyor. Ve işte tam burada, tarihin fısıltılarını taşıyan bir yapı duruyor. Çakır Bey Konağı. Bu konak, sadece taş ve ahşaptan ibaret bir ev değil. O, bir ailenin derin sırlarını, yaşanmışlıklarını, bazen acılarını ama en çok da umutlarını içinde barındıran bir zaman kapsülü. Hikayemiz, 1899 yıllarına, çok daha uzaklara uzanıyor. Horasan'dan göç eden Yusuf Sarıgül, Ünye'de bu toprakları kendine yurt edinmiş. Nadırlı, Saraclı, Saca köylerini mesken tutmuş, yüzlerce dönüm araziyi bu bölgeye bağışlamış. Bir devir kapatıp yeni bir devir açan Cumhuriyet'in ilk yıllarında develerle hacca giden bu mübarek adam, Hacı Yusuf Sarıgül, sadece ailesine değil, köyüne de büyük bir miras bırakmış. Nadırlı Camii ve mezarlık arazisini köye bağışlayarak adını yaşatmış. Aile, tıpkı Karadeniz'in dallı budaklı ağaçları gibi, Terme'den Merzifon'a kadar geniş bir alana yayılmış. Bu konağın temelleri, Hacı Yusuf Sarıgül'ün kızı Ayşe Sarıgül, Çakır'ın eşi Mehmet Çakır tarafından atıldı. İnşaat, 1945'te başlayıp 1950'de tamamlandı. Düşünün ki, o yılların imkansızlıklarına rağmen, evde kum, çimento veya demir kullanılmadı. Tamamen ormandan elde edilen, özenle şekillendirilmiş kerestelerle inşa edildi. Dış cephesi, kerestenin içine taş ve moloz doldurularak, çiviler ve tellerle tutturulan kireç sıva ile kaplandı. Bu eşsiz Karadeniz mimarisi, tam 80 yıl boyunca ayakta kalmaya çalıştı. Ancak zaman acımasızdı. Çatı çöktü, pencereler köhneleşti. Alt katı ahır olarak bile kullanılamayan, sürekli su alan bu kadim yapı, ailenin diğer evlatlar kendi yuvalarını kurunca yıkılmaya terk edildi. Sanki yaşlı bir dev, yorgunluğa teslim oluyordu. İşte tam bu noktada bir vasiyet devreye girdi. Ailenin en küçük oğlu, İbrahim Çakır. Merhum anne ve babasının o can alıcı sözleri: "Bu evi yıkma, yaptır otur. Ev senin." Bu sözler, sadece bir emlak devri değil, bir kültürel mirasın teslimiydi. İbrahim Çakır ve eşi Gülsen Çakır, bu yorgun yuvayı yeniden canlandırmaya karar verdi.
Evin orijinal ruhunu bozmadan titiz bir yenileme başladı. Alt kattaki ahır kısmında sadece 4 taş duvar bırakıldı. Zemin betonlanıp güçlendirildi. Evin girişi 30 metrekarelik dev bir verandayla taçlandırıldı. Verandanın ortasında duran armut ağacı ise evin doğayla olan bağını simgelercesine, kesilmeden canlı bir anıt olarak muhafaza edildi. Evin içi baştan aşağıya, Karadeniz'in ruhunu yansıtan sıcacık, pırıl pırıl lambri ve laminantla kaplandı. Yenilenen pencereler, içeriye yeniden hayat ışığını doldurdu. İçerideki her detay, geçmişe duyulan saygının bir nişanesi. Misafir odasındaki oymalı şömine, eski usul soba ve üzerinde gururla duran bakır ibrik. Mutfağın bir köşesinde ışıldayan geleneksel Rus semaveri. Odalardaki atlı resimler ve kış temalı tablolar. Tüm bunlar, konak sakinlerinin ve misafirlerinin bir araya geldiği, kahve eşliğinde koyu sohbetlerin yapıldığı bu yuvayı adeta bir müzeye çeviriyor.
Evet. Bugün 1 Ekim 2025 Ordu'nun Ünye ilçesi Nadıllı köyünde İbrahim Çakır'ın evinde misafiriz.
Nadırlı Köyü. Çakır'ın.
Bizi kabul ettikleri için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Bizi çok mutlu ettiniz.
Şu anda İbrahim Bey'in eşi Gülsen Hanım bize servis yapıyor. Çok güzel bir masa hazırladılar. Ellerine sağlık. Evet, burada olmak çok güzel bir duygu. Çünkü doğa yemyeşil, evleri doğanın ortasında, bol oksijen içinde, doğal hayatı koruyarak yaşıyorlar. Sağlıklı ömürler diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Bugün 1 Ekim 2025 tarihinde Hıfzıssıhha Enstitüsü'nden mesai arkadaşımız, sevdiğimiz arkadaşlarımız Bahtiyar Yörük ve eşi Mualla Yörük fakirhanemizi ziyaret ettiler. Yanlarında misafirleri Mehmet Sökmen ve Ruhsan Sökmen vardı. Eşim Gülsan Hanım'la kendilerini ağırlamaktan mutluluk duyduk. Yine misafirimiz Ankara'dan Bakanlık Müfettişi Kemalettin Ektin Bey de misafirim, Kemalettin Bey de misafirimizdi. Kendileriyle beraber olmaktan çok mutluluk duyduk. Bu evin tarihçesini kısaca anlatmak gerekirse 1930'lu yıllarda rahmetli dedem Hacı Yusuf Sarıgül Kafkaslardan, Horasan'dan buraya gelmiş. Burada bu köyün tamamına yakın bir kısmını almış. Çoğunu fakire fukaraya dağıtmış. Sonra burada çok bir takım iyilikler yapmış insanlara. Ve kendisi 100 sene önce develerle hacca gitmiş bir insan. Allah rahmet eylesin. Burada onun ruhunu da şad ediyoruz. Rahmetli merhum annem Ayşe ve Mehmet Çakır, Hacı Ayşe ve Mehmet Çakır. Bu evi bana bıraktılar. Bu evi yıkma dediler. Bu ev 80 senelik bir ev. 1945 yılında yapılmıştı. Ben de onların bu vasiyetlerine uyarak bu 80 senelik evi yeniledim. Çoğu yerini yeniledim. İşte bir çok kısa bir %1'lik bir kısmını tamirat yaptım. Yani burada bu evi oturulacak bir hale getirdim. Eşimizi, dostumuzu burada görmekten, ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Sağ olsun ziyaret edenlerimiz de çok oluyor. Hepsinden çok memnunuz. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Sizler de geldiğiniz için sizlere de çok teşekkür ediyoruz.
Evet, biz de çok teşekkür ediyoruz
Estağfurullah.
Biz de çok teşekkür ederiz.
sizlere.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Bugün Çakır Bey Konağı, İbrahim ve Gülsen Çakır çiftçinin evi. Onlar, bu yadigarı yaşatmayı milli bir görev addediyorlar. Onlar için bu ev, sadece bir ikametgah değil. Dedeleri Hacı Yusuf Sarıgül'ün, Mehmet ve Ayşe Çakır'ın anısına, adeta bir mermer tabela gibi çeşme üzerine konulan isimleriyle yaşatılan bir minnet borcu. Çakır Bey Konağı, Anadolu'da kaybolmaya yüz tutan değerlerin, bir vasiyetin gücüyle nasıl yeniden hayat bulabileceğinin en güzel örneği. Geçmişe saygı duyarak geleceğe uzanan, Karadeniz'in yemyeşil kalbinde atan sıcacık bir yuva. Çakır Bey Konağı sadece yaşam mekanı olmayıp, fındığın bereketini toprağın sırrıyla birleştirmiş. Karadeniz coğrafyası. Dışarıdan bakıldığında sadece yeşilin binbir tonu. Ancak bu toprakların her karışında büyük bir emek, alın teri ve yüzlerce yıllık bir sabır yatıyor. Çakır Bey Konağı'nın etrafını saran bu yemyeşil doku, bölgenin can damarı, fındık bahçeleri. Bu bahçeler, sıradan tarlalar değildir. Onlar, nesiller boyu bu toprağa kök salmış ailelerin geçim kaynağı, kimliği ve en büyük mirasıdır. Nadırlı köyü ve çevresi, yüksek nemli iklimi ve eğimli arazisiyle dünyanın en kaliteli fındıklarını yetiştirir. Gördüğünüz her bodurdal, her sık kök, Karadeniz ekonomisinin teminatıdır.
Fındık ocaklarının mimarisinde fındık, bir ağaç gibi tek bir gövdeden yükselmez. O, toprağın derinliklerinden fışkıran çok sayıda daldan oluşan bir ocaktır. Bu, fındık yetiştiriciliğinin kendine has mimarisidir. Ocaklar, yıllar içinde budanır, gençleştirilir ve en verimli hali için titizlikle korunur. Zemin, eğimli arazinin tipik bitki örtüsü olan eğrelti otları ile kaplıdır. Bu otlar, toprağın erozyona karşı korunmasına yardımcı olurken, aynı zamanda bahçenin doğal zenginliğini de gösterir. Bahar aylarında buralar, sessizce açan sarı ve mor çiçeklerle bezenir. Ocakların arasında görülen bu ince, çimlenmiş patikalar. Yol ve emek izleri. Bunlar, yaz aylarında fındık hasadı için kullanılan yollardır. Bu yollarda, torbalar dolusu fındığı sırtlayan, yorulan ama her daim şükreden köylülerin ayak izleri vardır. Hasat dönemi, Karadenizliler için bir şenlik, aynı zamanda zorlu bir maratondur. Aileler bir araya gelir, el birliğiyle fındığı toplar, kurutur ve çuvallara doldurur. Bu fındık, sadece bir ürün değil, gençlerin okulu, yaşlıların ilacı, konağın bacasının tütmesini sağlayan hayat enerjisidir. Fındık bahçesinin tam ortasında, belki de geçmişten kalma, tek başına dimdik duran o elma ağacı. Bu ağaç, doğal düzenin ve biyolojik çeşitliliğin simgesidir. Çakır Bey Konağı'nın yenilenmesi, sadece bir ev hikayesi değildir. O ev, aynı zamanda bu bereketli topraklara, fındık bahçelerine ve tüm Karadeniz mirasına sahip çıkma kararlılığının da bir göstergesidir. Bir geleceğin vizyonu var burada. Çünkü bu toprağın bize öğrettiği bir şey varsa, o da şudur. Köklerin sağlam olduğu yerde, hayat her zaman yeniden yeşerir. Fındık bahçeleri, bu ailenin sadece geçimini değil, kültürel devamlılığını da sağlayan, paha biçilmez bir hazinedir. Merhum Hacı Yusuf Sarıgül'ün kızı Ayşe Sarıgül Çakır'ın eşi Mehmet Çakır. Ruhları şad olsun ve bıraktıkları bu miras, gelecek kuşaklara fazlasıyla ulaşsın.